Şimdi pideyi çıkardık, ekmek yapıyoruz. Pideler orada çıktı. Biraz daha fırını ateşleyeceksin değil mi annene? Tamam. Biraz daha fırını ateşleyecek. Ha, ekmekler de böyle. Artık kaç tane olur bilmiyorum. <laughs>
Altına uğra serptim de yapışmasın.
Evet, yapışmasın diye. Bak ne güzel.
Soğuk ya.
Ha.
Nemleniyor.
Ben sana veririm.
Alttan
Evet.
30 tane ekmeği gel.
Oo, <laughs> 30 tane gelir mi annene?
28 kesin geldi. 30'unu bilmiyorum. 29, 28 geldi.
Gelirdi de sonra bir de çoğaldı ya.
Evet, pideyi çok yaptık. Bayağı pide yaptık. Şimdi sıra ekmek yapmada. Oh. Oh.
Şuraya bir şey yapalım. Hava soğuk ya.
Evet, zor oluyor değil mi?
Biraz zormuş.
Ama yazın da <laughs> sıvı oluyor, akıyor.
Yazın, evet, yazın yumuşuyor, akıyor sıcaktan.
<laughs> Evet, şimdi de çok sert.
Kışın da soğuktan donuyor.
Evet.
Yemek güzeli de bayağı bekledi ya hamur.
Evet. O yüzden kolu yoruyor tabii.
Bir de bayağı eğiliyor. Yapması.
Evet.
Büyük yapmayayım. Çok büyük de.
Yuvarlayıp.
Böyle.
Evet, yapıyoruz.
Böyle yapalım.
Hepsi böyle bitecek bu teknenin.
Ben de birazcık daha ölçü kaçmış. Büyük olmuş. Eşit olsun hepsi.
Evet. Güzel. Ekmeklerimizi şimdi fırına atıyoruz. Evet.
Tamam teyzem, şimdi ekmek yeter.
Tamam. Hı hı.
Hadi işte.
Hı. Oh. Yor. Bir daha yapalım mı?
Bunu da koysun gelenkinde.
Tamam. Hı. Ekmekler buradan anneannem alıyor.
Şimdi yapabilirsin.
Evet, biraz un yapalım.
Tamam. Ben şey yapayım. Sen yapayım.
Hı. Hı.
Ben de
Hı.
Ekmekler bazıları kimse benim almam.
Büyük olmuş değil mi?
Şey, bazıları çok büyük olmuş.
<laughs> Bazıları bayağı büyük. Evet.
Bazısını
Zor sığıyor. <laughs>
Ay dökünce onu ben de bildim de.
Evet.
Şey olmuş, fazla kaçmış.
Tamam, az döktüm zaten.
Büyük olmuş.
Hı.
İşte büyük.
İşte güzel oldu güzel.
Evet.
İnşallah
Anneannem bilir. Hadi bakalım.
Şunu bırakacağım alma.
<laughs> Büyük olmuş evet.
He?
Güzel. Onlar.
Altı nemlenmiş güzel.
Olsun.
Burayı.
Uğra ektim de. Yine de tabii soğuk ya.
Hı hı.
Yerden alayım.
Tabii canım.
En küçük dediğin ekmek bu.
Hı.
Minnacık dedin ya.
O minnacık olan.
Ha, o.
<laughs> Düşün yani o bile.
Öyle minnacık ekmek. Anne bu küçük oldu. Ben de üstünde aldım.
Hı. Bakalım. Hı hı. Ben geliyor geliyor.
Nereden geldi?
Hop. Buradan koyuyor.
Ha, şu.
Güzel altının ateşi bayağı bir tabak
Ben şimdi böyle içine.
Güzeldi güzeldi.
kızartmaya başlıyor.
Evet güzel güzel diziyor.
Yaktım yaktım. İyi olur mu?
Evet.
Şu. Ben çok güzel olur.
Altı yak işi, altı yakması işi. Bayağı sıcak altı.
Yapmaz yapmaz.
Hmm.
Bir de lan altı. Tamam orada. Bir de yandı bu. Azıcık daha sığdırdım sen.
27 ekmek yedin değil mi?
Ya 27 ekmek.
O yüzden çok sık bırakmıyorum.
Senin ekmek 27 gerek.
Tamam.
28 tane gelir.
Hmm.
Büyüklüğünde.
<laughs> Aynen sığ.
Koluma geliyor, koluma ekmek.
Çok büyük.
Aşağısı erkek anne.
Maşallah. Maşallah. Biraz daha fazla mı ekelim? Hı.
Ya bu dünya yer kaplayacak bu.
Evet bayağı bir yer kaplayacak. Hemen hemen taşıyor. Hop.
Çiçek küreği.
İşte bu biraz.
Büyük olmuş be. İyi desin.
Hmm, iyice bir.
Aa bu da öyle gülle gibi. Kalkmıyor bu da öyle. Arkadan etmiş.
Şuraya koyalım hemen ben.
Ha.
Vallahi giymiş yere bu büyük bu.
Tamam artık. Serbestçe.
Serbestçe bu.
Hı, gel bakalım. Dursun.
Zaten ne değil, az ekmek fırında otururmuş.
<laughs>
Niye biliyor musun? Az diye oradan olmasın oraya oraya.
Doğru.
Evet.
Ama çoğunu da aldıracaksın diye koysun.
Aynen.
Azı da fırında olur.
Rahat davranıyorsun çünkü az diye.
Yani.
Ama bunlar az da büyük.
Evet.
Ya büyük.
<laughs> Büyük olduğu için yine çok yer kaplıyor.
Büyük olmuş. Yani yine de
28 ekmeklik, 27 de 28.
Hmm.
Yani bir ekmek fazla çıkacakmış.
gelir fazlaca.
Aa. Hı hı. Hı. Şöyle. Hmm.
Önden koyduğumuz bayağı güzel çilledi.
Çilleniyor işte bak. Hiç ekmek çillenmiyor önde.
Ateşi güzel olunca demek ki.
Ondan
Ateşinden.
Bir de
Evet aynen.
Bir kere yakıyorduk, bir de hiç uyuyorduk.
bundan galiba.
Alıyor bir de.
Evet.
Bir de hava kışın böyle ayda.
Evet.
İki kere yakacak.
Evet. Bence de.
Bir geçen ekmeği ateşe koydu, hep yiyordu.
Hı
Ha? Yine de iki kere yakacak.
Sen önkünü de getir de bir acele etme anne. Vuran biraz da.
Tamam arkası kızarsın.
He, arkası biraz
hı.
Ha kızım.
kızarsın önden.
Tamam.
Sonra bekleyeceğimize hem sen de bir
Hı
Tamam.
hı.
nefes alalım.
Şurada var.